Oyuncu Kazım Arslantaş'ın öncülüğünde Oyuncular Platformu aylık olağan toplantısını gerçekleştirdi. Yaklaşık 350 üyesi bulunan Oyuncular Platformu'nun aylık olağan toplantısı 22 Eylül 2020 Salı günü pandemi nedeniyle yine açık havada, bu sefer tarihi güzel bir mekanda Üsküdar Çengelköy'deki Kuleli Askeri Lisesi'nin bahçesinde platform üyesi, oyuncu ve aynı zamanda Üsküdar Üniversitesi'nde radyo, televizyon ve sinema bölümü son sınıf öğrencisi Kazım Arslantaş'ın girişimleriyle gerçekleşti. Başta Türk tiyatro ve sinema oyuncusu, İstanbul Devlet Opera ve Bale sanatçısı Ferdi Altuner olmak üzere Murat Bölücek, Ali Ertan Güney, Kadergül Öztürk, Mustafa Keser, İsmet Çık, Cahit Bal, Cahit Çiftçi, Hacer Tokay, yapımcı Cengiz Sülüş, Piramit Yapım, Ebru Çömlekçi, Yıldıray Yıldızoğlu, Bülent Gülhan, Ahmet Ürküt, Mehmet Ali Vergili, Özkan Kesintürk, Muharrem Erdemir, adli psikoloji uzmanı, Sibel kitap hazırlayıcısı, Nuransa Tepeli ve bunun gibi dizi, reklam ve sinema filmlerinde yer alan, hepsi oyunculuk eğitimli, belli bir kariyer ve geçmişe sahip 100'e yakın oyuncu toplantıda bir araya geldiler. Biz de sanatsal faaliyetler takipçileri için oradaydık. Meslek grubu olarak oyuncuların bir araya geldiği bu güzel günde birbirleriyle kaynaşma fırsatı doğdu. Katılımın yüksek olduğu toplantıda yine sektörle ilgili sorunlar konuşulup çözüm yolları arandı. Başlıca sorunlar uzun süren set saatleri, bütçelerin düşük ve değişken olması, ödemelerin geç olması veya hiç ödenmemesi, setlerde istedikleri itibar ve davranışları bulamamaları, saatlerde uygulanan farklı muameleler gibi konular masaya yatırıldı. Değerli sanatsal faaliyetler takipçileri, bu haber sadece Sanatsal Faaliyetler YouTube kanalında var. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.